Seni seven kalbim sana
Herkese merhabalar. İstanbul'dan geldik. İstanbul'u fethettik Giresunlar olarak. Şu anda takım otobüsümüzle beraber şampiyonluk olarak kutladık. Şu anda da ofisimize geldik. Ofisimizde de gelir gelmez üstümüzü bile çıkarmadan hemen yayın yapmak gereğinde bulunduk. O havayı bir an önce anlatmak istedim sizlere. Tuzla'yı anlatmak istedim. Tabii ki şu anda sadece Giresunspor'u konuşmayacağız. Bir diğer takım, şampiyon olan diğer takım Adana Demir'den de bahsedeceğiz. Öncelikle Adana Demir'den bahsedelim. Adana Demir bildiğiniz üzere 26 yıllık bir özlemi vardı. Onlar da bizim gibi o özledikleri yere Süper Lig'e yükselen ilk takım oldu. Onlara da bizim kanalımız aracılığıyla başarılar dileyelim. Süper Lig'de iki yeni takım olarak o diğer takımlarla beraber rekabet içerisinde olalım ve sezon sonunda da güzel yerlere bitirelim diyorum. Adana Demir Samet Aybaba Hoca'yı gerçekten tam zamanında seçti. Bildiğiniz üzere Samet Aybaba da Adanalı. Aynı zamanda memleketinin takımını çıkardı diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam bize gelen bilgi bu yönde. Ben de araştırdığım zaman da Adanalı olduğunu biliyorum. Memleketin takımını çıkardı. Samet Aybaba geldikten sonra 11 haftada sadece bir beraberlik aldı Adana Demir. Mağlubiyetle tanışmadı. Bu aslında Adana Demir'in başarısını gösteriyor. Dün akşam da onlar da Menemen'de çok net bir galibiyetle ayrılarak şampiyonluğunu ilan ettiler. Onlar da Adana'yı yaktılar. Biz İstanbul'daydık şampiyon olduğumuz akşam. Önce Necmi Kadıoğlu stadını yaktık. Ardından Esenyurt'u, ardından da tüm İstanbul'u yaktık. Adana Demir taraftarlarına gerçekten bir sonraki sezonda inşallah bu pandemi denen şey biter de tribünlerde veya basın camiasında görüşmek üzere. Onlarla beraber, taraftarlarımızla beraber hep beraber onlar mavi şimşekleri, biz çotanakları destekleyecek şekilde ve başarılı iki takımın da başarıyı yakalaması adına o maçlarda buluşmak ümidiyle. Umarım Adana'nın da bu Süper Lig, o özlediği Süper Lig ilerleyen günlerde ve ilerleyen yıllarda başarı getirir. 11 haftalık bir maç periyodunda, 12 haftalık düzeltiyorum, 12 haftalık bir maç periyodunda 11 hafta galip gelip sadece bir beraberlik alıyorsa bu da Adana Demir'in alnının akı gibi, sütü, analarının sütleri gibi helaldir. Bazılarının dediklerine bakmayın çünkü onlara da değineceğiz.
Adana Demir bizi de yendi. Biz liderdik. Bizi de 3-0 yendiler. Gerçekten şampiyonluğu hak ettiler. Yani bizim kızdığımız nokta farklıydı. Şu anda o lig bitti artık. Ligi değerlendirme gibi şey yapmaya gerek yok. Lider takımdı. Onlar da hak ettikleri şampiyonluğu aldılar. Samsun onlara verdi. Adana da kardeşim biz size daha vermeyiz dediler ve şampiyonluğu aldılar. Şimdi gelelim GZT Giresunspor'umuza. Allah'ım çok özledik. Allah'ım çok özledik. Allah'ım çok özledik. Söyleyeceklerim Giresunspor'la alakalı duygularınıza tercüman olacak mı bilmiyorum ama dediğim gibi İstanbul'da o 3 günlük periyotta üzerime çıkarmadan saat 7.30 7.45 sularında ben indim, 7.50 gibi. 8.25 8.30 sularında da takımımızın uçağı indi. Onlar yeni İstanbul'dan geldiler. Ben Sabiha Gökçen'den geldim. Farklı bölgelerdeydik. Ondan dolayı Sabiha Gökçen'den geldim. Ama takımımıza tekrardan Ordu Giresun Havalimanı'nda tekrardan buluştuk. Üstü açık konvoyla alakalı şu anda bir zaten bir şehirde tur atıldı. Konvoyu o şoförü de bizim YouTube'da hem abonemizmiş hem de takipçimizmiş. Çok sevdiğimiz bir abimiz. Onlarla tanışma fırsatımızı buldu. Şu anda adını hatırlayamadım. Mazur görsün beni. Onlarla sohbet ettik. Esenyurt'ta oturduğunu söyledi. Şu anda da bizi izlediğini ve onlarla sohbet ettiğimiz zaman gerçekten mutlu olduk. Dediğimiz gibi şu anda biz YouTube'dan herhangi bir para kazanmıyoruz. Tamamen şehrimize hizmet etmek amacıyla bu kanalları açtık. Kimse bu şehirde hiçbir şey yapmıyor. Biz elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Ve bir sonraki videoda çok çok farklı bir içerik göreceksiniz. Kimlerle röportaj yaptık bunları göreceksiniz. Ben oradakileri, o röportaj yaptığım kişilerden bazılarına söyledim. Bana imkan verseler ben elimden gelenin fazlasını yaparım. Ama bu imkan verilmediği sürece elimizden bu kadar geliyor. Sesle alakalı sorunlar yaşandığını söylediler. Evet, sesle alakalı sorunlarımız var. Evet, ekipmanlarımız şu anda tam hazır değil ama yokluklar içerisinde bir şeyler yapıyoruz. Bu şehrimizi tanıtma adına, içinde bulunduğumuz o havayı sizlere aktarma adına elimden geldiğince bir şeyler yapıyorum. Ha, unutmadan çok ayrı bir parantez açıyorum. Adana Demirspor taraftarı Ali Ercan abime çok çok teşekkür ediyorum. Bana sponsor oldu. Beni İstanbul'a uçak sponsorum olduğu için çok teşekkür ediyorum. Kendisine Allah binlerce kez razı olsun. Çünkü o 44 yıllık o özlemi onun sayesinde ben orada dindirdim. O kardeşim senin o havaalanına gitmeni, o İstanbul'a o maça gitmeni istemiyorum deseydi ben şu anda o İstanbul'a maça gidememiştim. O şu andaki o bir sonraki videonun hiçbiri olmamış olacaktı.
Ondan tekrardan Allah binlerce kez razı olsun. Dediğimiz gibi biz şu anda sponsorluklarla ayakta kalıyoruz. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizi izleyen çok değerli büyüklerim, değerli kardeşlerimle de İstanbul'da tanıştım. Seni takip ediyoruz Murat kardeşim, başarılar devamını diliyoruz dedikleri an mutluluğumu görmenizi isterdim. Bunlar bizi mutlu ediyor. Bunlar bizi daha da motive ediyor. Tuzla ile alakalı biz haftalar öncesinde ben söylemiştim. Hatta yorumlarımızın sizin de yorumlarınız vardı. Murat kardeşim neden bu kadar iddialısın? Henüz bitmedi. Ben o gün de söyledim. Aynı şu cümleyi kullandım. Ben o futbolcuların gözlerinde onu gördüm. Çünkü onlarla çok içli dışlı biriyim. Her gün her gün aşağı yukarı her gün birileriyle konuşuyorum telefona ya da yazışıyoruz. Onlara inanmasam yani ben belki olabilir derdim ama onlara inandım. Bu inanma uğruna birçok kişiyle ters düştüm. Ters düştüm demem şu, bilmeyenler olabilir. Senin Giresunspor'dan başka işin yok mu dediler. Sen bu takım çıkmaz, bu takım maç satıyor dediler. Bu takımdan bir şey olmaz dediler. Onlara diyorum ki siz inanmamaya devam edin. Siz inanmamaya devam edin. Siz inanmamaya devam edin. Biz inanıyoruz. Siz neredesiniz diye soruyorum şimdi onlara. Onlar da büyük ihtimalle kutlamaladırlar. Onlara da kızmıyorum ama artık susma derecesinde değilim. Hep içime attım ta ki şampiyon olana kadar. Şampiyon olduk. Rabbim bana buradan İstanbul'a giderken şampiyon olmayan bir takımdı o Giresunspor. Oradan döndüğümüzde şampiyon olmuş bir takımı bana da yaşattığı için, beni de mahcup etmediği için futbolcu kardeşlerime, abilerime çok teşekkür ederim. Allah onlardan da binlerce kez razı olsun. Çünkü diyoruz ya, biz bir şeyler yaparken arka planda çok şeylerin savaşını veriyoruz. Çok şeylerin savaşını verirken aynı zamanda da moralimizi bozmamaya çalışıyoruz. Lütfen kimsenin, yani Giresun'da özellikle birileri bir şeyler başardığı zaman onu şunu yapalım ya. Veya destek verelim. Destek veremiyorsak güzel şeyler söyleyelim. Güzel şeyler de veremiyorsak çok mu kıskanıyoruz ya? Çok da kıskanıyorsak cevap vermeyelim. Görmezden gelelim. Onu okumayalım. Size bir şey kazandırmayacak Giresunlu hemşehrilerim, abilerim, kardeşlerim. Yani bu bizim bir bütün olmamız gereken bir dönemdeyiz. Evet, şu anda zaten takımımızda bildiğiniz üzere ilçe ilçe geziyor. Futbolcular da dedi hani taraftarlarımız bize gelemiyorsa biz onlara gideriz. Piraziz'den başladılar, Bulancak'talar. Hava yani size nasıl anlatayım, şöyle anlatabilirim. Bulancak'tan gelirken veya Piraziz'den gelirken taraftarlar sokaklara dökülmüş. Millet pencerede olanlar var, telefonda video çekenler var, meşale yakanlar var, torpil atanlar var. Tamamen bir şehir artık bir karnaval havasına dönmüş. Vali Bey açıklama yapmıştı 17 Mayıs'ta kutlama yapalım diye.
Ama taraftarlarımızın birçoğu dayanamadı, dayanamazlar, dayanamayacaklar da. Ama lütfen sosyal mesafe denilen o şeyle dikkat edelim. Pandemi dönemindeyiz. 44 yıllık özlemimiz var, evet, ama onlara da dikkat edelim lütfen. Hiçbir şey insan sağlığından değerli değildir diyoruz. Ama şampiyonluğu da çok istedik, çok özledik biliyorum. Onu da kutlayalım tamam ama evimizden kutlayalım veya 17 Mayıs'a kadar bekleyelim. Futbolcu kardeşlerimin, onlara zaten bir sonraki röportajımızda şu anda isim vermeyelim. Onları da göreceksiniz, onların duygu ve düşüncelerini göreceksiniz. Çok güzel bir içerik oldu. Bir sonraki videodan bahsediyorum. GZT Giresunspor'un şampiyonluk hikayesi adı altında olacak. Güzel bir video gelecek inşallah. Bizler elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Çok şükür o ambiyansı hissettik. O anı, o duyguları, o sevinç gözyaşlarını. Çünkü şampiyon olduğumuz an otele gittik. Giresunspor'un kaldığı otele. O zaman Avcılar Hilton Otel'deydi. Otele gittik. Birçok abiyle, yöneticiyle konuştuğum zaman abi şampiyon olduğumuz anı hatırlıyor musun diye bir soru sordum. Kimse hatırlamıyordu. Adeta tırnak içerisinde sarhoş olmuştuk. Bu bir şampiyonluk sarhoşuydu. Çünkü hakem düdüğü çaldı. Ne oldu? Bir anda bağırdık. Şampiyonuz dedik. Allah'ım Süper Lig denilen yere çıktık dedik. Çok şükür dedik. Ya Rabbim sana şükürler olsun dedik. Her şeyi söyledik. Bazen kelimeler bulamadık. Gözyaşı döktük. Çünkü gerçekten çok istedik. Yani çok özledik. Çok bekledik. Çıkacağımız zaten haftalar öncesinde bana yazan kardeşlerim de izleyeceklerdir. Rahat olun dedim. Çıkacağız. Rahat olun. İnanıyorum. Güveniyorum. O takıma inanmasak, güvenmesek ne kendimizi risk atarız o insanlara karşı ne de takımımız işte çıkmaz deriz yani. Ama çıkacak takıma da çıkmayacak deme şansına da sahip değiliz. Balde ile alakalı zaten sezon başında söyledikleri şeyler vardı. Bunları da hatırlayacaklar vardır. İkinci Vedat Muriç olacak dediğim zaman Vedat da zaten dün bir açıklama yaptı. Kalbim Giresunspor'dan yana diye. Daha doğrusu maç günü yaptı. Giresunspor'dan yana kalbim diye başarılar diledi bize. Vedat'la da ilk röportaj yapanlardan birisiyim Türkiye'de. Vedat Muriç olacak dediğim zaman bana gülenler vardı. Sen ne biliyorsun diyenler vardı. Onlara da sesleniyorum. Ben bir şey bilmiyorum, önemli değil ama futbol görüşüm gerçekten beni haklı çıkardığı için o kadar mutluyum ki. Vedat Muriç 17 gol atmıştı. Balde şu anda Vedat Muriç'in gol krallığını egale edip şu anda Giresunspor tarihinin en fazla gol atan yabancı futbolcusu oldu. Balde'yi dün otele King Bro şampiyon dedim, güldü. Gerçekten King Balde'ydi. O Karamamamızdı, golcümüzdü. Dün maçtan önceki Giresun tarafsız Instagram'ında yayın yaptığımda ilk o kalelere gittiğimde Balde gol atacak demiştim. Eren de gol atabilir demiştim. <laughs> İkisi de attı. Bu da güzel bir şey.
Söylenecek çok fazla söz yok aslında. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı. Dediğim gibi bir an önce eve dahi doğru düzgün çıkmadan, üstümü başımı değiştirmeden bu videoyu sizlere ulaştırmak istedim. Bu heyecanımı sizlere aktarmak istedim. Gerçekten çok mutluyum. Yani şu anda dünyadaki ne beni mutlu edebilir diye düşünüyorum. Açıkçası bir soru da bulamıyorum. Tüm Giresunlar gibi, Adana Demirliler gibi. Samsun'la alakalı şunu söyleyebilirim. Samsun hocası Ertuğrul Sağlam bir açıklama yaptı. Yani bunu zaten playoff maçlarında değineceğiz ama öncelikle bir kısa bir geçeyim. Ertuğrul Sağlam işte Türk futbolu temiz değil, Türk futbolu şöyledir böyledir diyor ama ya hocam gözünü seveyim ya. Sen Menemen maçında şampiyonluğu Adana Demir'e verdin hocam. Yani sahadaki hakem sana ne yapabilirdi ki? Yani sen gol atmaktan sonra ikinci yediğin gole bak hocam ya. Bir profesyonel takımın, liderle oynayacak takımın Menemen'den yediğin ikinci gole bak. Halı sahada amatörde biz öyle gol atamadık hocam. Lütfen. Yani öncelikle iğneyi kendinize batırın. Ne Adana Demir'e ne bize zaten bir şey atmanıza gerek yok. Biz hep dedim ki Samsunlu kardeşlerim beni bazen yanlış anlıyor. Biz objektif, şuradaki insan <clears throat> gazete tarafsız gazetesi. Benim 2 haftada bir çıkarmış olduğum Giresun'da gazetemin adı. Yani lütfen bu yazılardan bir şey aramayın. O benim gazetem, gazetemin adı. Samsunlu kardeşlerimiz şunu diyor. Ya abi işte sen Samsunspor'un çıkmasını istemiyor musun? Ben dedim ki sezon başından beri hep Samsun bize taşladığında da söyledim. Hatta bunun için Giresunlardan linç de yedim. Ben dedim ki Karadeniz takımı çıksın. En fazla gideceğimiz kilometre 190 kilometre, 200 kilometre olsun. Saat 2'de çıksak saat 4'te 5'te Samsun'dayız, deplasmandayız. Ve aynı yörenin insanlarız. Samsunspor tabii ki çıksın ama ben orada kızdığım nokta Ertuğrul Sağlam'ın açıklamaları. Deseydik hata bizde, kabulleneceğiz. Tabii ki playoff'tan Samsunspor'u çıkaracağız deseydi kimsenin buna bir şey söylemesine en azından biz burada Ertuğrul Sağlam'a bu açıklamayı bulunmazdık. Hocam başarılar dilerdik. Hala diliyoruz. Yani lütfen kendinize bulun. Kendinize çuvaldızı bandırın. Yine kendinize batırın çuvaldızı öncelikle. Altınordu ile 17 Mayıs'ta maç oynayacaksınız saat 20'de. Ondan önceki akşam 16 Mayıs'ta Altay İstanbul oynayacak. Ben finali Altay Samsun olarak görüyorum ama bunu iki sonraki programda değerlendireceğiz. Bir playoff programı da yapacağız çünkü. O yüzden Samsun'la alakalı aktaracaklarım bunlar. Giresun'la alakalı son söz olarak şunları diyeyim. Şampiyonuz! Şampiyonuz! Allah'ım sana şükürler olsun. Şampiyonuz. Kendinize çok iyi bakın. Şampiyon olduk. Biz o maç programında inşallah şampiyon olacağız dedim. Şampiyon olduk. Şampiyonluğu iliklerimize kadar yaşayalım. Adana, Giresun, artık Samsun mu gelir, kim gelir bilmiyorum. Onlar da yaşasınlar. Ama biz bu gece iliklerimize kadar yaşıyoruz. Gözlerimdeki yorgunluk buna değerdi.
Uykusuz kalmam buna değdi. Allah dediğim gibi tekrardan Adana Demirspor taraftarı Ali abime gerçekten sponsor olduğu için tekrar tekrar teşekkür ederim. Sponsorlar sayesinde ayaktayız. Bizleri desteklerseniz de arka planda daha iyi videolar gelecek. Bir sonraki videoda mutlaka yorum yapın. Bu videoya da mutlaka yorumlarınızı yapın. Bazen her videoları, yorumları takip edemiyoruz çünkü yoğun olabiliyoruz. Bazen oradaki arkadaşlar arasında diyaloglara girmeyelim. Temiz futbol, temiz muhabbet olsun, temiz sohbet olsun. Abi kardeşliğimiz, kardeşliğimiz, abiliğimiz baki kalsın. Türk futbolu bir şekilde bir yerlere gelir, futbol bir şekilde oynanır ama kalp kırmayalım diyoruz hep. O yüzden şampiyon olan Adana Demirliler, şampiyon olan GZT Giresunsporlar, yaşasın şampiyonluk, var olsun şampiyonluk. Nice 44 yıl beklemeyelim. Süper Lig'de ebediyeten en azından bir 10-15 sene orada kalalım. Oranın tadını sonsuza dek yaşayalım diyorum. Herkese kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şampiyon taraftarlar.
Giresun Tarafsız Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Murat Ümit Uzun'la futbola dair her şey bu kanalda. TFF 1. Lig ve Giresunspor'a dair tüm gelişmeleri bu kanalda bulabileceksiniz.